And I'll keep it hush, hush.
Herkese merhaba. Bugün sizlerle Clash Royale'de birinci bölümünde savaş yapacağız. Ne yapacağız? Evet, savaş yapacağız. Niye böyle kafam karıştı? Aynen, savaş yapacağız. Şöyle şunu yükselteceğim. Şöyle üçüncü arenadayım arkadaşlar. Şöyle tas sandığını açacağız. Sonra savaş falan yapacağız işte. Şöyle girelim. Barbar çanı. Benim desem böyle arkadaşlar. Böyle barbar kulübesini koyacağım. Ama hiç havadan birim yok. O sıkıntı. Şöyle. Kuleye hasar vermesin çok. Verdi. Da kulemi aldı. Yapacak bir şey yok. Yenildik ya. Bu dördüncü ne çıkmış adam. Şimdi cadı kombomu yapacağım. Cadı combo. <coughs> Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Hadi ya, bu maçı alalım. Alamayacağız gibime geliyor. Tamam, oraya hiç savunma yapmayacağım. Abi vurmayacağız mı? Ha. Bunun önüne biraz koruma. O oraya vurur aynen. Bayağı vurur oraya. Tamam. Hadi git lan. Hadi git. Hadi. Aldık be. Aldık be. Yes. Yendik. Şimdi yeni bir deste kuracağım. Şöyle. Bu desteği beğenmedim. Havaya vuran birim yok çünkü. Şöyle. Şundan. Goblinler. Goblinler. Mızraklı goblinler. Yapamadım. Okçular. Dur, ondan koymayacağım da. Alev topu. Alev topu. Bir de şey. Aynen bir de şu. Valkür. İskelet ordusu. <coughs> Şöyle bir savaş girdim. Şöyle oynayalım. Bakalım güzel bir deste yapmışım mı? Şuradan gir. Şöyle. Orada şimdi atak yapıyoruz. Aynen. Orayı aldık. Aynen. Orası temiz. Şimdi o hoca da ölecek. Tamam. Şimdi bizimkisi kuleye vurur. Aha. Yanlış yere attı onu. Onu yanlış yere attım. Gider mi? Gider mi şu taşa? Hadi. Hadi ya. Ölme. Öldüm. Ya buradan direkt buraya gideceğim. Çünkü kulenin canı çok az kaldı. Direkt basacağım. 3 taşa. Yok. Şöyle. Şöyle şuradan. Mızraklı goblinleri buradan attım. Bunlar da buradan. Aynen. Bunlar bayağı vuruyor. İyi. Şimdi combo. Şimdi combo gelecek. Dur. Şöyle. Bunun önüne. Böyle. Aynen. Ve bunun önüne de şöyle. <coughs> Şöyle. Bayağı bir iyi gidiyor şu anda. Onu oraya atmayacaktın. Onu oraya atmayacaktın. Şuraya bir alev topu diyeceğim ki. Yendik arkadaşlar. Bayağı iyiydi. Ben bu arada sessiz durdum. Niye sessiz durduğumu anlayamadım. Çok heyecanlıyım. O yüzden galiba. Çok heyecanlandım. Oo, altı sandık geldi. İyi. Şimdilik. Son. Aa, açıldı. Hadi.
Hadi hadi hadi, okçular çıksın. Okçular. İskeletler. Top. Şövalye. Barbar kulübesi. Bu kadar. Gelenleri biraz şu barbarlara basacağım. Kullanacağım çünkü barbarları ileride. Şu roketi de basacağım. Çünkü kullanacaklarımı ileride. Devi basmayacağım. Çünkü devi kaç gündür basamıyorum. Sonra okları basmayacağım. Aynen, zaten param yok. Şunları basacağım. Son kez. Tamam, son kez savaşa giriyorum. Şöyle. Bunu yeneriz gibime geldim. Alev topu yoktur inşallah. Bakalım. Direkt atak yapacağım. Alev topu. Roket. İyi. Şimdi roketini kullandım. Ben de şöyle bir alev topu. Çok şey yapamadı kuleme. Hasar veremedim. İyi. Hasar verememişken şöyle biraz kuleyi belki de aldık kuleyi. Belki de aldık. Aldık aldık. Bence aldık aldık. Şimdi şuradan şurayı güçlendirmeyeceğim. Şöyle. Buradan bir atak geldi. Yok, öyle dünya yok kardeşim. Oradan atak yapamazsın. Ben şu kuleni de bir alayım. Sabret. Hadi bir tane daha. Böyle aynı anda vur. Hadi. 202 can. Dur. Şimdi kardeş. Sana şu cadıyı atmak zorundayım. Atacağım da. Ana, hepsi buraya geldi. Ha tamam, kulemi aldı. Alamadı, tamam. Alamadı. Sakin olalım. Şu kuleyi almamız lazım. Üf. Şuradan bir balon gönderdim. Bakalım işe yarayacak mı? Yarar gibi gözüküyor. Sana bu kuleyi vermeyeceğim, bunu bil. Sana bu kuleyi vermeyeceğim. Bay bay. O kuleyi de bayağı bir hasar verdik. Yok, sana bu kule yok. Alamadı. Hadi lan. Şu cana bak. Hayır lan. Vur vur vur. Vermem ki. Yendik. Arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Diğer Clash Royale bölümlerinde görüşmek üzere. Bye bye.